Yendi. Sıra tabii ki çayımıza geldi. Bu çayı da burada kapatalım. En az gene ocağa koyalım. Günün ve gecenin son çayı diyelim. Kahvede son diyemiyorum. Kahve içebiliriz. Şimdi yamacımız da çay ister. <laughs> Açık bir paşa çayı yapacağız ona da. Yamacımı hangi bardakla yapsam acaba? Şöyle kolay tutulabilir bir bardakla yapsak olur. Paşa çay. Şimdi benim çayımı içirtmeyeceğim. İçirtmeyeceğim yoksa. Azıcık hemen. Ben limon da sıkarız ona. Kettle'dan tabii ki çaydanlığımıza su da koyalım. Çaylar demli döktük galiba. Öyleye benziyor bu iş. <laughs> Yarısı dışarı. Olsun. Evet, hadi bakalım şimdi. Hmm, demli olmuşlar ama güzel olmuş çaylara bak çaylara. Apo, açan. Neşko. Çaylar. Çayları getirdim. Evet, çaylar geldi. Herkesin tabletler, telefonlar elinde. Evet, seninki sıcak anne. Annem bak, ben sana koydum buraya da anneannem. Bak üfleyi bak. Ah yavrum bak, burada senin çayın. Evet, bu senin çayın anneannem. Demli mi yapmışım anne?
Ha?
Demli mi?
Değil değil.
Çaylar iyi mi?
İyi.
Aman alın çaylarınızı bak, yamaç tableti koyuyor. Devirir.
Vallahi deviri.
Hey, şeker nerede?
Neşko'nunkini de ileri al anne.
Şeker. Şeker nerede?
Ah bari şeker nerede diye bak sıra sırana.
Hmm.
Şeker burada anneanne.
Şeker.
Bak şeker nerede.
Hemen şeker.
Evet anneannem koyacağım, tamam tamam.
Şeker.
Bak şeker nerede?
Bak şekeri istiyor.
Tabii. Şeker nerede diye duydun mu? Ah o çaycı o çaycı. O ne yapayım onu. Sen simit yiyecek mi?
Hayır bak.
Simitle çay vereyim mi sana?
Aa.
Heh.
Bak. Şeker.
Tamam anneannem koydum koydum şeker. Koydum koydum. Gel bakalım. Hı. Oh, bize şimdi çay molası, gecenin son çayı diyelim artık.
Ne?
Görüyor musun?
Buna binecek mi?
Yamacım da burada oyununu oynayı bak. <laughs> Kediye mama. <laughs> Zorla gülmeyi. Çok güldü güldü. Zorla gülüyor şimdi.
Baba eski de bu.
Heh. Osman da ablayı başka köpeklere.
Binelim. Çok güzel.
Ay güzel gülüşlü evladım benim. Canım benim.
Patates boydu güzel mi? Beğendin mi? Osman kuru gürültü yapma Osman.
<laughs> Bak o bizden cesaret alıyor.
Al tepesinde.
Aa.
Ondan avlayı. Biz buradayız ya.
Herhalde.
<laughs> Yoksa hiç avlamayı.
Bebek.
<laughs> Ay gülüşü güzel onun, ne yapayım. Gülüşü güzel kızarım benim. Anneannem.
Ben çay istiyorum.
Kim koyacak çayı?
Böyle
Bak bu yamacın çayı bak.
O benim çocuğum.
Oh.
Ben çay istiyorum.
Hayır.
Hayır sana yok. Senin, senin çayın var babada.
Bak. Bak abla.
Ben çay istiyorum.
Hayır.
Evet bu yamacın, evet yamacın.
Baba.
Hı. Ne var?
Günün ve gecenin son kahvesi diyelim. Neşkom ve Apocuğumla ortalık toplandı. Mutfak pırıl pırıl. Gece yatışa hazırlanıyor herkes. Ben kahve yapıyorum tabii ki saatte. Biri beş geçiyor. Gece kahvemiz. Hava serinledi mis gibi, tam zamanı.
Yamacım da yatmaya gitti uyumaya. Ama uyuyamadı. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun diyoruz. Biz kahvelerimizi içtik. Kahveler içildi. Şöyle ortalık toplandı. Camımızı da böyle biraz açık bırakıyoruz. Kapımızı kapattık. Burasını da bu gece boyadı Apocuğum. Mutfağımız mis gibi tertemiz. Bulaşıklar makinede. Çaydanlıklarımız yarın sabaha hazır. Kahve makinelerimiz. Bizde durumlar böyle. Günü ve geceyi de böyle sonlandırıyoruz. Suyumu alıyorum. Ben de yatmaya gidiyorum.